Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Ee, erişte mantısı yapacağım arkadaşlar. Yazın kendim kesmiştim, suyu kaynattım. Çok az tuz attım içine. Şimdi böyle makarna gibi haşlayacağım. Güzel yoğurtlayacağız. İnşallah yiyeceğiz nasip olursa. Çok yapmadım, gördüğünüz gibi az. Çünkü zaten dört kişiyiz. Bu zaten pişince de fazla olur. Kusura bakmayın, biraz e, belki bir kolay yemek ama zor yapsam da izlemiyorsunuz. E, gösterişli yapsam da istemiyorsunuz. Baklava atsam da izlemiyorsunuz. E, beğenmiyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Gene öyle bakıp geçiyorsunuz arkadaşlar. yüzde sekseniniz, yüzde yetmişiniz abone olmadan izliyorsunuz ama abone de olmuyorsunuz. Ama belki bu erişteyi hazır alsaydım ya da hazır bir şeylerden yemek yapsaydım belki onları beğenirdiniz. Onlara abone olurdunuz. Bilmiyorum, kusura bakmayın. Ben kestim eriştesini, ben yaptım yazdan. E şimdi de yoğurtlayacağım. İnşallah beğenirsiniz. Emeğe destek olursunuz inşallah. Az kaldı pişmesine. Bakın bayağı artmış yine yani. Bu bize yeter arkadaşlar. Başka yemeğim de var. Lütfen izlemeden, beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Yorum da yaparsanız, beğeni de yaparsanız, ne kadar çok beğeni yaparsanız o kadar videom öne çıkar. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilinizi de açarsanız çok sevinirim. Videolarımdan anında haberdar olursunuz. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Böyle küçük kanallara, kanallara destek olursanız sevinirim. Büyük kanalları zaten herkes izliyor arkadaşlar. Biz de destek olursanız, gördüğünüz yerde destek olursanız sevinirim. Lütfen abone olmadan, beğenmeden geçmeyin. Bu oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu süzeceğim. Bir soğuk sudan geçireceğim. Soğutacağım. Ondan sonra beraber yine yoğurtlayacağız. Üzerine yağ yakacağız. Güzel hazırlayacağız. Şimdi arkadaşlar makarnamı, eriştemi daha doğrusu pişti. Süzdüm, güzel soğuttum. Şimdi kasemi de aldım kabıma. Şimdi de üzerine kendim mayaladığım yoğurttan koyuyorum. Sarımsak koymayacağım çünkü bizi sarımsak çok rahatsız ediyor arkadaşlar. Bu şekil üzerine koyacağım. Karıştıracağım arkadaşlar. Bakacağım. Yeterli gelirse daha koymayacağım. Yeterli gelmese tekrar koyacağım arkadaşlar. Yoğurtumu da kendim yapıyorum. Ama belki izlemeyebilirsiniz yani. Hazır alanların videoları daha çok izleniyor. Daha çok e, destek alıyor arkadaşlar. Ben de bunu anlamış değilim. Bu şekilde biraz daha yoğurt koyacağım. Biraz yetersiz geldi bana.
Yeter. Eriştem hazır. Şimdi yağını hazırlayacağım. Üzerine getireceğim. Güzel. Yağını yakalım. Yağını da arkadaşlar ben tereyağı koymayacağım. Tereyağı ben çok seviyorum ama çocuklar tereyağını sevmiyorlar bunun üzerine. Soğuyor diyorlar. Donduğu için sevmiyorlar. O yüzden sıvı yağ kullanacağım. Yani zeytinyağı kullanacağım. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi tavamı koydum. Yağımı da aldım arkadaşlar. Pul biberi koyacağım. iki kaşık. Kırmızı toz biber koyacağım. Bundan da bir buçuk kaşık. Şimdi güzel karıştıracağız. Üzerine alacağız arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenmeden, abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Videolarıma destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkesten Allah razı olsun. Şimdi yağımı üzerine koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Mis gibi gözüküyor. Bir günde mantı keseceğim arkadaşlar. Böyle zor işleri ben seviyorum. Kolay işleri çok sevmiyorum ben. Böyle yağ bol olsun. Bizim evde yemek seçen olduğu için herkes farklı yemek seçiyor, istiyor. O yüzden bu yağda tereyağı kullanamadım. Şimdi üzerine de biraz kuru nane atacağım. Kuru nane ben seviyorum. Güzel oluyor. Bir tane de yaş nane böyle ortasına bırakıyorum. Bu da sizin için olsun. Lütfen videomu beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Biraz kolay, basit ama e, erişte yapmak basit değil arkadaşlar. O çok zor. E, yazın yapmıştım. Şimdi de kolaylık oldu. Kışın, yazın dolapa yapar koyarsanız kışın da böyle rahatlıkla hazırlarsınız. Elinizin altında hazır olur. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen destek vermeden geçmeyin. Abone olmadan, beğenmeden, yorum yazmadan geçmeyin arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.